doksan üçüncü ayeti doğru. Atlamamış. doksan üçüncü ayeti kerimenin yanlış açılış şeklini okuyoruz. Sorumluluk ancak zengin oldukları halde senden izin isteyenleredir. Sorumluluk ancak diyor, zengin oldukları halde senden izin isteyenleredir. Çünkü onlar geri kalan kadınlarla beraber oturmaya, beraber olmaya razı oldular. Allah da onların kalplerini mühürledi. Artık onlar neyin doğru olduğunu bilmezler. Burada ayetin doğrusunu okuyoruz. Sorumluluk ancak zengin oldukları halde senden izin isteyenleredir. Çünkü onlar geri kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular. Evvelde Elesti ve Rabbukum hitabında bu karakterleriyle Allah'a kalplerini mühürlettirenler, artık onlar neyin doğru olduğunu bilmezler. Bu ayette de yine yanlış açılan yer şurasıdır. Çünkü onlar geri kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular. Allah da onların kalplerini mühürledi. Şimdi Allah-u Teala <clears throat> insanları hatadan ari yaratmadı. Eğer böyle bir hata ettiyse ebedi bir daha sen doğrulmazsın diye mühürlemesi doğru olmaz. Ama kişi ben seni tanımıyorum dediği zaman o zaman kendisi mühürlettirmiş oluyor. Şimdi bir Allah'ın bir şekilde insanın hatasıyla onun kalbini mühürlemesi var. Bir de kişinin kendi isyanıyla Allahu Teala'ya kalbini mühürlettirmesi var. İkisi arasında çok fark var. Ne diyoruz? Bir de okuyoruz. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Çünkü onlar geri kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular. Allah da onların kalplerini mühürledi. Doğrusu ise evvelde Elesti ve Rabbukum hitabında bu karakterleriyle Allah'a kalplerini mühürlettirenler, artık onlar neyin doğru olduğunu bilmezler. Rabbimiz sebepsiz ve adaletsiz hiçbir iş yapmaz. Rabbimizin adaletine ins ve cin taifesi toplansa ne bir eksiklik görebilir ne de akıllarına sığdırabilirler. Her adaletinin bir hikmeti ve insanların lehine tecellisi vardır. Bu durumda harbe iştirak etmemek için izin isteyenlerin kalpleri İslam'a ısınmamış olduğundan dolayı hadden kaçmak için izin istemişlerdir. Kalplerin esrarını bilen Rabbimiz bunların bu durumlarını bildiğinden dolayı bunlar kalplerini Rabbimize daha evvelden mühürlettirmişlerdir. Kalpleri mühürlemek başkadır, kalpleri mühürletti demek daha başkadır. Burada her insanın hür oluşu ve bu hür düşüncesiyle, arzu ve isteğiyle, evet, Ee, bir geriye gelelim burada.
Evet, bu burayı anlatıyor.
Burasıydı değil mi?
Evet, burayı anlatıyor efendim.
Evet. Arzu ve istek, istediğini Rabbimize bildirerek ahitleşmesi karşılığında Rabbimizin kanunlarını benimsemeyip zatını inkar etmesinden dolayı dediklerini de yapmama karşılığında Rabbimize karşı kalplerini mühürlettirmişlerdir. Yoksa Rabbimiz kendi isteğiyle insanlar arasında ayrım yaparak böyle insanların kalplerini mühürlememiştir. Evet.